Cennetteyim elimde avokado Dert değil nere İstanbul nere Chicago Şahane bu fondaya ya koko ya, ya, cambo lady Dile son tango ilk ve son kanko bu Çamak kökü kurup kötü sonu Ya gözüne dizine durur yara fazla Zihir olur düzeltir ölü sola Örmek ne güzel törenim sare güzel Niye hala Kamil bu bağda gezer Diye düşün Kamil Ama sana bu ölü halimle gömdükçe Diyorsun ah ne güzel bu benim suçum mu Şimdi göçse söyle korkma Senin için değil bu dört dörtlük bomba Benim için hiç onun için hiç Senin içine hep ölmüş olsam da cici, cici dememek benimkisi Bana olma destek bak komik Emin ol ki bir çoğu gibi yanardı döner olsaydım derdim demek ama kontrol olta yerine kontrol Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz. Egon var yapamam büyük ekon var. istesem de reklam yaptırmaz. Ağlama lan, bu benim tüm. Ki beğendim ben o sarı klibini, neydi biliyin mi? Ben osursam da dinlenir, deli gibi desem de Bir bir bugünlük Çünkü bir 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 ders düşerim en dibe, bir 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 sikilmişler ben bir bir mimiklerden bir mimik bir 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 Sıktı rap mucizem tekstimde kendin seç bul bir şey keklik belki 75 sene denesen ne olur eve de bu olur orası Neresi ise burası tersine doğrudur ne diyorsam o ötesi birisi yoktur Tüm kariyeriniz benim için introdur içime rahat ki namım karateci Casim'in Neyim ama sana kalan baba finger, asasa nasılsa halk beni sev o Dediklerimin ana fikri olsa da right marifaritiko Kapımı çal donk, donk, donk de katma çarın yoksa bile bizi rhyme la bağır. yerinde kalay çıkar sanki kan 007 kafadı Michael Bond deseri vicdanı çıkar Hiç el vermez bu ego bana bile çıkar için el vermez bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor bana sorma egon bilir ben bilmez Egomun kölesidir hayat köpeği parçalan yuvarlak değil köşeli pikap aman dikkat uzaktan sevbin kaderine yuvarla saat fark var aramda insan oluyla şu an Alayı break de bre, hakim ola şu an Flow crossover konteyi bu çok fena ya yeah. Bir sağa bir sola oh bye bye baby